Artık şirket masraflarınızdan tasarruf etmek için personel azaltma, şirket araçlarını satma veya şirket hisselerini devretme gibi üzücü yollara başvurmanıza gerek yok. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyiz. Çünkü Mert Teşvik Danışmanlık yanınızda. Mert Teşvik Danışmanlık, SGK, İşkur, KOSGEB tarafından desteklenen personel maliyetlerini asgari düzeye indirecek çalışmalarla ilgili profesyonel danışmanlık hizmeti vermektedir. Sizler için SGK, İşkur, KOSGEB gibi kurumların güncel kanunlar çerçevesinde şirketiniz için sağlayacağı teşviklerden hızlı, güvenli ve tam bir şekilde faydalanmanızı sağlar. Uygulanmaya çalışılan ilgili kanun maddelerinin karmaşıklığı ve mevzuatın devamlı değişmesi nedeniyle şirket departmanınız veya üçüncü kişilerin teşviklerden eksik ya da yanlış faydalanma olasılığı yüksektir. Biz ise uzman ekibimizle SGK dosya yapınızı inceleyerek fazla ödediğiniz SGK primleri ve personel maaş ödemelerinizi minimum seviyeye indirmekteyiz. Bu sayede sizlere maksimum seviyede kazanç sağlayarak yapılacak işlerden doğabilecek bütün riskleri tarafımızca karşılıyor ve vermiş olduğumuz hizmetleri teminat altına alarak sizlerin herhangi bir cezai işlemle karşılaşmanızı önlüyoruz. Sonuç olarak faydalandıracağımız teşvik tutarları personel sayınıza bağlı olarak aylık ciddi bir kazanç, yıla vurduğunuzda mükemmel bir tasarruf haline gelecektir. Vermiş olduğumuz hizmetler sonucunda önce sizlere kazandırıyor, sonra kazancınızdan belirli bir miktar danışmanlık ücreti alıyoruz. Bize başvurduğunuz takdirde ekibimiz sizin teşviklerden faydalanamayan veya eksik faydalanan firmalarınız için maksimum teşvik raporu ve kazanç kayıp tablolarını çok kısa süre içerisinde ücretsiz olarak sizlerle rapor olarak paylaşmaktadır. Tüm bunları duyduktan sonra hala ne duruyorsunuz? Hemen Mert Teşvik Danışmanlık Hizmetleri ile iletişime geçin. Personel sayınızı azaltmayı, şirket araçlarını satmayı veya şirket hisselerini devretmeyi unutun. Bize ulaşmak için www.merttesvik.com.tr sitemizi ziyaret edebilir, 0549 436 0101 nolu telefondan ulaşabilir veya info@merttesvik.com.tr adresimiz üzerinden mail gönderebilirsiniz. Siz keyfinize bakın, devlet destekleriyle ilgilenmeyi bize bırakın. Mert Teşvik Danışmanlık Hizmetleri. Sizleri daha güzel yarınlara taşımak için geçmişten bugüne edinilen bilgi ve tecrübeyle hizmetinizde.